Ben neredeyim? Mersin Kızkalesi. Yine güzel bir yerde, güzel bir konsept video. Yine Can Kil. Her hafta bundan sonra bir karar aldım. Perşembe günü güzel videolar çekeceğiz. Şimdi birazdan tekneye atlayacağız. Çılgın bir insan var yanımda. Parasailing yapacağız. Parasailing tamam, çok fazla video var ama bu video çok farklı olacak. Videonun farklı olmasının nedeni çok farklı bir şey yapacak <laughs> ve tehlikeli bir şeyler yapacak. Hep beraber göreceğiz. Kızkalesi Su Sporları. Bora Bey, Başar Bey. <laughs> Somali'nin bağlarından gelmiş Tunuslu. <laughs> Mavi şaka yaptım. Mehmet gel. Lakap.
Sarı Mehmet.
Sarı Mehmet. Çılgınlığı yapacak adam bu. Lagos çok güzelmiş abi.
Lagos.
<laughs> Lagos mu? Lagos.
Lagos.
Lagos balık değil miydi?
Aynen öyle.
Hadi o zaman çıkalım, bir şeyler yapalım.
Hadi gidelim.
Çılgınlığını göster bize.
With this feeling I can leave. I'm walking and I'm dreaming. Will you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear it's cold? Do you want a part of it? Just getting me above.
Son mesajlar atılıyor. Hakkınızı helal edin sözleri geldi mi?
Aynen. <laughs> Hakkınızı helal edin.
<laughs>
Bir daha görüşemeyebiliriz.
Paraşütümüz ve Kızkalesi. En önemli nokta da bu. Parasailing yaparken denizin ortasında bir kalenin üstünde yapacağız. Bir de Mehmet bir şeyler yapacak. Ne yapacağını açıklayacak mısın, gösterecek misin?
Yukarıda sürpriz.
<laughs> Sürpriz.
Sürpriz.
Kaptanımız Bora abi. Seni ünlü yapacağız. Çare herhalde işte. Hazır mısınız? <laughs> Biraz heyecanlandım.
Da şu an.
Okey. Diyebilir misin?
Bence
I'm crazy. Ben elimi
düşme ihtimali yok. Süpersin abi.
Yavaş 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 şöyle yap. Sağ elini şeyi yap. Şöyle dağa gidelim biraz.
Şöyle mi?
Suda.
Aa.
Evet arkadaşlar.
YouTube kanalının yeni fenomeni Sarı Mehmet.
Şimdi şimdi ormanın içinde ters döneceğiz. Mavi kızla.
<laughs>
Artık suda değiliz.
Suyun içinde değilim. Abi inanılmaz bir çılgın bir...
Gidip denemeyin sakın <laughs> kesinlikle.
Sayın artı on sekiz video oldu galiba. Gözlüğüm düşüyordu bu arada.
Aynen ben
Gözlükle gelmişim, farkında değilim. Sizce nasıl oldu? Ve Kız Kalesi'nin dış kalesindeyiz şu an. Harika yer. Neylere? Aa evet.
İşte biz de kışın buralarda balık tutuyoruz.
Sandalyeleri atmışlar yani. Ya arkadaşlar lütfen. Lütfen çöp atmayın. Daha önce az önceki bak şuraya koyuyorum, bir video koydum. Doğadaki denizdeki çöpleri çıkartırken bira şişesinin içinden ahtapot çıktı, biliyor musun?
Geliyorum.
Mehmet de bu arada iyi bir dalgıç.
Evet, iyi bir dalgıç. İyi bir çılgın. Parasailing.
Parasailing. <laughs> İngilizceyi nereden öğrendiniz?
Kızılbağ'da öğrendim. Parasailing demeyi bilmiyordum. Önceden parayı say bin diyordum. Şimdi parasailing diyebiliyorum.
Harikasın. Buradan güzel kızlara notun ne?
Can'la görüşmeyin bir daha. <laughs>
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's strange love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. Mm, you give me something that I can't give you here. Turn.
Can birazcık şöyle yap.
Dur.
Ayağın senin çok şey duruyor.
Neyi duruyor?
Bak şu birazcık bunu böyle kıçının üzerine otursak.
Sen tut. Beni çek.
Aa, kıçımın üstüne, aa, havadayım. Kıçımın üstüne nasıl oturabilirim şu anda? Yerleşemiyorum.
Parayı sahibim diyor.
Kız Kalesi'nin güzel görüntüsünü, sahilini görebiliyoruz. Hep beraber. Şöyle yapalım. Kız Kalesi'nin tarihini hep beraber size anlatalım. Sen biraz anlat. Sen bildiğin kadarıyla. Ben de anlatayım.
Evet, ben anlatayım. Kız Kalesi'nde dedemin dedesi buraya zamanında gelmiş.
Ya ya gel.
Kralmış işte.
<laughs> Gerçek hikayeyi anlat.
Kralmış dedemin dedesi.
Kız Kalesi'nin gerçek hikayesini anlat.
İşte dedemin torunlarından bir tanesi, büyük torunu, e, şey işte kralın kızı olan yukarıda şu gördüğünüz kalede vermiş. Daha önce geride gördüğünüz kalede.
Şurada.
Evet.
Ve gözlük yine düşüyor.
Ve e, yılanın sokacağını söylemiş büyücünün bir tanesi. Benim akrabalarımı yılan sokacakmış yani. İşte ondan sonra dedemin dedesi parayı basmış, buraya kale yaptırmış.
<laughs> Şimdi Mehmet'in Kasavan diyoruz biz değil mi? Kasavan mı kasavan mı?
Evet.
Mersin.
Biz kasavan diyoruz. Kibarlar biraz daha kasavan diyor.
Kasavan. Gelelim Kız Kalesi'nin gerçekten hikayesine. Kızkalesi inanılmaz bir konumda şu anda gördüğünüz gibi. Gerçekte baktığımız zaman korsanlardan korumak amacıyla yapılan bir kale. Ama hikayeye göre kral bir gün büyücüye gidiyor ve fala baktırıyor. Fala baktırdıktan sonra yılan sokup kızının öleceğini söylüyor. Sonrasında ise bir tane kale yaptırmaya karar veriyor ve kale bu. Kız Kalesi Water Sport.
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's strange love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you.
Down, and I feel like I don't need. When we are fine, we see our sun shining. And on these good times, we know we had something. Don't feel the vibe when we're not floating. Ain't no good time when it's a darker sin. Mm, you give me something that I can't give you here.
Tersten bindin abi ya. Harikasın sen ya.
Kalamarları görüyorum Can.
Neleri görüyorsun?
Kalamar kalamar kışın hepsini yakalayacağım onların.
Mm, you give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down. And I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside.
<laughs> Yeter artık. Otur. Oh. Harikaydı ama ben bir şey... Harikaydı ama ben bir şeyler oldu ya.
Yorumlarınızı alalım.
Yani yukarıda ayağa kalkıyoruz. Çok iyi. Yukarısı harikaydı. Manzara süper.
Kızkalesi sporları diyorum.
Fiyat deli verdi. Enflasyon oranına göre değişiyor abi bu fiyat ya. Öyle değil mi Bora abi? GoPro'muzu da kapatalım. Bu arada GoPro benim değil. Sayın <laughs> sponsorlarım. Evet. GoPro almak isteyen varsa GoPro Black yedi değil mi bu? Bilmiyorum, GoPro altı buçukmuş. Tamam, altı buçuk. Bundan da alabilirsiniz. Sevinirim.